Evet, Kuşadası Milli Park'ın ikinci koyu burası. Şimdi gün batımını izlemektesiniz.
Oh yeah.
Müthiş bir sessizlik. Deniz gördüğünüz gibi çarşaf gibi. Karşıda görünen tepeler Yunan adası. İsimlerini bilmiyoruz. Birçok var çünkü.
Çık bakayım yine.
Evet, hayatınızda böyle bir gün batımı görmemişsinizdir. Ege'ye yolu düşen muhakkak gelsin. İzmir'e 80 kilometre tahmini yani. Bu tarafta zeytin ve bodur ağaçlar, ormanlık görüyorsunuz. Sağlıcakla kalın.